Mehmet Bey, siz kızınız ve torununuz için buradasınız. Siz de karınız ve evladınız için.
Evet.
Bircan Aydoğan on yaşındaki kızı Ceyda Aydoğan'la beraber yirmi dokuz Nisan Perşembe günü e, kayıplara karıştı.
Evet, doğru.
Mehmet abi, siz aslında o gün e, torunla kızını görüyorsun, köydeki minibüse biniyorlar.
Ben de servis şoförü olduğum için gördüm.
Hı hı.
Şoföre de telefon ettim. Benim kız dedim indirin. Ben kendim gideceğim Salihli'ye dedim yani.
Hı hı.
İndirdi. İndirdiğini de gördüm. Ben orada saatim geldiği için olduğum yeri terk etmek zorunda kaldım. Talebe almaya gittim yani.
Hı hı.
Tekrar bu ikinci bir duraktan tekrar binmiş arabaya.
Hı hı.
Şoföre telefon ettiğimde, şey şoföre diyorum, kızıma telefon ettiğimde ben dedi sizin eve gidiyorum, seni bekleyeceğim evde dedi. Ben alındırış etmedim. Yani ev, evde biliyorum ben. Artı biraz sonra bir daha bir, bir, bir süre daha bir daha aradım. Ben dedi Ayşe Mercimek'in evinde dedi, midem ağrıyor, mideme baktırıyorum dedi.
Kızını da aldı. Ayşe Mercimek de sizin köylü herhalde, değil mi?
Bizim, evet. Bizim köylü.
Sizin köylünün evine gidiyorum dedi. Bu da normal bir, bir şey
Evet.
No, normal olduğu için ben gene de Salihli'ye gittim.
aslında, değil mi?
Kendi arabamla, servis aracımla gene gittim. Ben
Ama saat on altıdan sonra kızın Bircan Aydoğan'ın telefonuna bir daha ulaşamıyorsun.
Evet.
ben dönüşte aradım. Kızım dedim acaba evde mi? Bir, bir sıkıntılar var mı? Aradım. Telefon kapalı. Kapalı olunca kocasını aradım. Evi hanımı aradım. Gelmedi dediler.
Hı hı.
Gelmedi deyince ben yani kızım zihinsel özürlü, özür de var kızımda. Yani küçük küçükken yok rapor almadık.
Raporu var mı?
Zatüre geç, geçirmişti.
Hı hı.
Yani iki aylık falandı. Yani çok kötü durumda. Yani birisi bir şey dese anında kandırılabilir, arkasına geçer, gidebilir.
Kanar gider. Hı hı.
Yani kızımı yani kim bir yerlerde hapsediyorsa yani kızımı bir an önce çıkarsın, buraya programa teslim etsin yani.
Peki bu Ayşe Mercimek sizin köylünüz çok önemli. Siz hemen kayıp başvurusu yapıyorsunuz. Telefonunu kapatıyor, bir daha kızınız Bircan Aydoğdu ve on yaşındaki kızına hiç ulaşamıyorsun. Ee, Eser, karın evden giderken bir şey götürmüş mü?
Evet, götürmüş.
Ne götürmüş?
Elbiselerini götürmüş, beş milyar da para götürmüş.
beş bin T L para.
Evet.
Bir de sizin şimdi iki çocuğunuz var.
Evet. Bir de bu, bir de Ege, e, oğlum var, Ege.
Bir, bir o iki tane çocuk var.
Evet.
Sadece kızı yanına almış.
Evet, kızı götürüyor.
Parayı ve kıyafetleri alıp kayıplara karışmış.
Evet.
Peki kızın e, o gün yani karın Ayşe'nin evine gitti ya. E şimdi insan bulamayınca, telefonu kapalı olunca kime gidersin?
Evet.
Ayşe Mercimek'in evine gidersin.
Gittiler.
Gittiniz Ayşe Mercimek'in evine. Ayşe evet. Ne dedi size?
Ben gitmedim. Ben o gün çalışmaya gittim.
Hı hı.
Evet. A, evet, saat dört buçuk doğru aradım. Ben Salih'teyim dedi. Gelmeyeceğim dedi bana. Bana.
Salih, Salih
Yani, yani
Siz Ayşe Mercimek'le görüştünüz mü?
ben görüşmem. Ben, ben karakola gittim. En, en yakın karakola gittim. Karakolda ifadelerimi verdim yani.
Hı hı.
Yani Ayşe Ayşe Mercimek'ten şu an şüphelendiğimizi söyledik.
Ayşe Mercimek gitti mi? Niye şüpheleniyorsunuz? Bak burada çok önemli bir cümle söylüyorsun.
en çok onun yanına gidiyordu. Tel- durmadan
Sen is- istiyor muydun Ayşe'nin yanına gitmesini?
hayır istemiyordu.
İstemiyordu. Ne, ne biz istiyorduk ne kocası istiyordu yani.
Niye?
Yani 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 sürekli sürekli buna kocandan ayrıl diye hitap ediyormuşmuş yani.
E köylü altmış beş yaşında bir kadın yani. Peki Ayşe Mercimek de şu anda telefon hattında. Ayşe Hanım.
Öyle benim öyle ayrıl da dediyse Allah Allah şurada şuraya etmesin beni.
Ya boşuna yemin etme. Boşuna hiç hiçbir zaman yemin etme.
Ayşe Hanım.
Vallahi billahi bak ki öyle haberim vardı günahını çekiyor.
Hiç yemin etme boşuna. Boşuna hiç yemin etme yani.
Hoş geldiniz yayına. yirmi dokuz Nisan Perşembe günü Bircan'ı ve on yaşındaki kızı Ceyda'yı en son gören kişi siz misiniz?
Hep her kabak kızımda ben e, doktora diye çıktı, çıkmış buradan iki üç gün evvel bana öyle dedi. Ben ben öyle duydum vallahi, kendim başka türlü başka bir yamukluk yapmadım ben ona.
Peki e, şimdi Bircan gittikten sonra ya da gitmeden gittikten sonra sizi aradı mı?
Öyle yamukluk da duymadım. İşte arada Uşak'tayım dedi. Başka bir şey duymadım ben.
Uşak'ta kimin yanın? Seni aradı yani gittikten sonra.
Burada burada e, e, burada köydeyken doktora gideceğim dedi bana. Midem ağrıyor dedi.
Hı hı.
Ben onu biliyorum.
Hayır, yirmi dokuz Nisan'da bu kız kayıp ya.
Karakol da biliyor aynı.
Niye kocasını aramıyor da sizi arıyor?
Uşak'ta olur o da biliyor.
Gittikten sonra seni aradı. Ben Uş...
Yani kocasından itibatı kestiriyorlar yani. Kocasından itibatı kestiriyorlar yani.
Dur.
Aklına giriyorlar. Özür var ya.
Uşak'tayım diye.
Vallahi billahi bak iki on iki tane çocuğumun ölü yüzünü öpen, benim öyle şeyden haberim yok. Kızının nereye?
Hayatım seni niye arıyor bu kadın? Ben Uşak'tayım. Kimin yanındaymış Uşak'ta?
Ana... Evet devamlı şu
Billahi bak.
Ayşe Hanım.
Efendim.
Seni neden aradı bu kız kaçtıktan sonra?
İşte ben oraya gittim dedi.
Niye sana söylüyor bunu?
Annesine söylesin, babasına söylesin.
Ben de öyle dedim, sen, ben de öyle dedim lan sen, sen dedim oraya gideceksin dedim, anam babanın evine gitsen ya dedim. O, anne sen onlar şey der dedim.
Peki bak şimdi Ayşe, bu kadın kaçıyor, başka bir adama mı kaçtım dedi.
İşte başka bir insana kaçmış oluyor gari.
Ama insan böyle gizli bir bilgiyi kimse öğrensin istemiyor. Sana söylemesinin bir nedeni var. Sana güveniyor muydu Bircan?
İşte ben de annen, annen var, baban var dedim, onlara söyledim, bana söyleme dedim.
Bütün sırlarını seninle paylaşır mı?
Vallahi her sırrı söylemez, çok yalan, yalan da söylüyor o.
Hayatım bütün sırrını sana anlatır mı? Güvenir mi?
Aa, söylemez bana.
Bak kocası da babası da senin evine girme, e, girmesini...
Yalan söylüyor yani.
Vallahi kimse bir Allah kulunu insanlar öyle demiş insan değil.
Esra abla şunu sorabilir miyim?
Uşak'ta hangi köydeymiş?
Uşak'ta indim dedi bana, oradan orasını bilmiyor.
Adı neymiş kaçtığı adamın?
Adı valla onu bir çeşit adı var Altay mı olacak?
Ne?
Altay'mış Altay.
Altay, arkandaki kim?
O ya eşim var benim de. Ben söylerken o duyuyor.
O da biliyor mu Altay'a kaçtığını?
Ha? O bilmiyor ya.
Bilmiyor. Altay'ı nereden bulmuş Bircan?
İs, isimsiz numara arıyorum dedi. Ben de isimsiz numaralara pek bakma diye şey yapıyordum. Ben baskı ediyordum ben ona. Öyle numara arama diyordum.
Yani
Ha, defalarca aynı rengesi biraz çekişti ona. Bak esere deyiverin seni dedi. Vallahi dedi kaburunu kırdırın dedi. İstersen bir aynı rengesine sorguyor.
Sizin Uşak'ta tanıdıklarınız var mı Ayşe Hanım?
İsim...
Yok.
Ha? Eşinizin, sizin?
O tarafları bilmem ben.
Kocam biliyor mu diye soruyor.
O da bilmiyor.
Uşak'la bağlantınız yok. İsimsiz numaradan mı buldu Altay'ı?
Yok o yanda bağlandığımız bir tane yok. O tarafta şeylerimiz yok bizim.
Peki sana geldiğinde bu Altay'la konuşur muydu?
Vallahi bilmiyorsun orasını.
konuşturmuş, sürekli konuşturmuş.
Senin yanında konuşur muydu Altay'la?
Vallahi billahi ben, ben öyle bir şeylerden haberim varsa kızına sor sen onu, ben bilmiyorum vallahi.
Teyzeciğim sen kaç yaşındasın?
Ben de altmış beşi doldurdum, altmış altıyı doldurdum, altmış altı yediden alacağım.
Tamam. Kocası senin ev...
Vallahi ben daha bir, bir Allah kuluna böyle yardımcı olduğu zaman Allah şurada kıpırdatmasın beni.
Bak kocası senin evine gelmesini istemiyormuş. Neden?
Ne, niye?
Niye kocası yokken geliyor yana?
Niye?
Niye?
Niye kocası yokken geliyor Bircan'ın yanına?
Eser bir şey söyleyecektin.
Nasıl kocası yok sana?
Evet. Bu sürekli benim eşim arıyordu.
Hı hı.
Devam, saat başı iki iki üç saat başı arıyor devamlı.
Sürekli arıyormuş.
Evet.
Şimdi e, Ayşe Hanım sizle tekrar iletişim kuracağız. Bircan Aydoğ, Aydoğan'ın ve kızı e, Ceyda Aydoğan'ın fotoğrafları ekranda. Ceyda on yaşında. E, Bircan'ın da bir raporu olmamasına karşın kolay kandırılabilir bir zihinsel engeli olduğunu da siz söylüyorsunuz.
sekiz, sekiz, sekiz yıl okuttuğuma dair ismini yazamaz.
Evet.
Telefon numarasını yazamaz kendisi.
Adını bile yazamıyor.
Yazamaz, kesinlikle yazamaz.
Peki gören, tanıyan, bilenler e, bize ulaşsınlar. Uşak'ta olduğu bilgisini verdi. Altay ismindeki bir kişinin yanında olduğunu söyledi. Bir e, Ayşe Mercimek, e, Bircan'ı ve kızı Ceyda'yı arıyoruz.